Bugün 18 Mart, Çanakkale Zaferimizin 108. yıl dönümü. Tam 108 yıl önce o güzel insanlar Çanakkale'de siperlerde direndiler. Siperleri terk etmediler. Neden? Bu güzel topraklarda hayat var olsun, umut yarınlara taşınsın diye. Karanlık üzerimize gelmesin diye. Yaşama sevinci adına, bağımsızlık için, özgürlük için binlerce insan siperlerdeydi. Onlar siperlerini hiç terk etmediler. Sadece kendi tarihimizin şanlı sayfalarına değil, tüm dünyanın belleğine, millet olma duygusunun ve vatan bilincinin ne kadar güzel temsil edilebileceğini silinmez harflerle kazıyan o yüce şahsiyetlerin manevi huzurundayız. Şu an benim bu konuşmayı yapabilmemde ve sizlerin de kendi vatanımızda özgür bir şekilde yaşayabilmenizde hiç kuşkusuz bu şanlı insanların fedakarlıklarının yeri çok büyük. Bizler her 18 Mart'ta atamızın ve onun silah arkadaşlarının bizleri, geleceği ve insanlığı kurtarmak için verdiği mücadelenin anlam ve önemini bir kez daha anlıyoruz. Dönemin kargaşası içinde yaşam mücadelesi veren toplumumuzun, güneşin parıltısını avuçlayarak vatanımızı karanlıktan kurtarmak için gösterdiği azmin duygularını yine milletçe, kardeşçe paylaşıyoruz. Savaşmak için zorla getirilmiş bir Anzak askeri, Alastair John Taylor, 10 Ağustos 1915'te ailesine yazdığı mektupta yaşam sevgisini kaybetmesine neden olan savaş sırasında Türklerin ve dostluğun onu nasıl duygular içine soktuğunu anlatarak şöyle diyor mektubunda. Kahramanlık zorla olmaz. Vatana gelince, burası Türklerin vatanı ve bu savaş bizim savaşımız değil. Bizler İngilizlerin de söyledikleri gibi sadece hevesli oğlan çocuklarıyız. Asıl kahraman olan Türkler. Türkler vatanlarını savunmak için bize karşı çok ağır şartlar altında direniyorlar ve kahramanca ölen asıl onlar. Cephedeki Türk askerinin karşısında da ben İngiliz değilim dedi. Sonra elini uzattı. Ben Türk dedi. Bana uzatılan eli tuttum. Orada Gelibolu'nun en kanlı savaşlarının yapıldığı o tepede el sıkıştık. Ben artık bu adamla nasıl düşman olabilirdim? Ben bu adamla neden düşman olmuştum ki? Düşmanım o anda artık arkadaş Türk olmuştu. Ben bu savaşta ölmeyi reddediyorum. Bu benim savaşım değil. Çanakkale Savaşı ile birçok toplum derinden yara almıştır. Biz bugün tarih sayfalarında gezinirken ve 18 Mart'ı anarken ancak dostluğun gücünün dünyayı ayakta tutabileceğini bir kez daha anlıyoruz.
Mustafa Kemal Atatürk'ün 1934 Anzak kutlamaları sebebiyle gönderdiği mesaj, ülkeler arası dostluğu pekiştirmiştir. Bu memleketin toprakları üstünde kanlarını döken kahramanlar, burada dost bir vatanın toprağındasınız. Huzur ve sükûn içinde uyuyunuz. Sizler Mehmetçiklerle yan yana, koyun koyunasınız. Uzak diyarlardan evlatlarını harbe gönderen analar, gözyaşlarınızı dindiriniz. Evlatlarınız bizim bağrımızdadır. Huzur içindedirler ve huzur içinde rahat uyuyacaklardır. Onlar bu toprakta canlarını verdikten sonra artık bizim evlatlarımız olmuşlardır. Bizler de yaşanan duyguları paylaştığımızda atalarımızın bizler için yaptıkları fedakarlığın bilinciyle vatanımıza ve milletimize her zaman sahip çıkarak, dünyamızı dostluk bağları ile sararak ileriye taşımayı hedeflemeliyiz. Belki bu noktada en büyük iş, hayallerimizi geleceğe taşıyacak olan gençliğe düşüyor. Ben inanıyorum ki Türk genci ve TED öğrencisi olarak sizler geleceğe dostluğun, barışın, adaletin ve kardeşliğin tohumunu ekecek olanlarsınız. Bu yüzden atamın da dediği gibi size seslenmek istiyorum. Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. O gençlik ki hiçbir şeyi unutmayacaktır. Geleceğin ümidi, ışık saçan çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.